Ne yapıyorsunuz lan siz?
Su beklerim ölecek şu.
Ya ama ölsün, ben video çekiyorum. Al. Al sana su.
Benim damağıma yapıştı.
Ablam ölüyor ama manyak. Versene salak. Lan versene suyu.
Al.
Salak al diyor ya.
Almıyor.
Ablacım al dersin.
Al.
Sen nereye kaçıp gidiyorsun, aradan sıyırılıyor? Ya bak daha kimse almasın diye yan yan kaçıyor. Kulden mi aldınız leblebi tozunu? Ne yapıyorsunuz sizler? <laughs> Tıpıdık tıpıdık tıpıdık. <laughs> Gerizekalılar ya.
Hep sana fotoğraf çektim, sen ne çekiyorsun?
Seni çekiyorum aşkım.
Paylaşmayacaksın değil mi?
Paylaşacağım tabii, niye paylaşmayayım?
Hayır.
Gıgı Erdem.
Özellikle seni çekeceğim. Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Tüh! Allah belanı vermesin. Havaya yapar gerizekalı, döver Melike.
Ama on
Melike döverim. Melike döverim.